Ben Ali Akbey, Kültür ve Turizm Bakanlığı Somut Olmayan Kültürel Miras Taşıyıcısıyım. Ahşap oyuncak alanında. Aynı zamanda UNESCO Yaşayan İnsan Hazinesiyim. Ee, geleneksel ahşap oyuncaklar yapıyorum. Kendi kültürümüzü yansıtan. İşte bunun içinde Karagöz, Hacivat, Nasrettin Hoca, Keloğlan, Cambaz, Şehzade ve Topaçlar var. Ee, yirmi yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Oyuncaklarımızın tamamı el yapımı. Küçük bir atölyemiz var Ankara'da. Önce oyuncakların tasarımını yapıyoruz. Daha sonra ahşaba çizerek kesimini yapıyoruz. Kesimden sonra zımpara aşaması var, montaj aşaması var, boya aşaması var. Uzun ve meşakkatli bir iş ama sonuçta çocukların yüzünü güldüren bir oyuncak ortaya çıkıyor. Yani günümüzde oyuncaklar ilk başta tahtayla başladı. Yani ahşapla başladı. Daha sonra kil, çömlek oldu. E, Metal devrimiyle beraber teneke oyuncaklar çıktı ve plastiğin keşfiyle oyuncakların bütün yapısı değişti. Plastiğe dönüştü. Ama tekrar geriye bir dönüş var. Ee, bizimkiler hem nostalji nesnesi e, hem de e, kuşakları buluşturan bir araç. Nasıl diyeyim? Mesela bir dedenin topaçla oynadığını e, torununa gösterdiği zaman kuşaklar arasında da bir iletişim oluyor bu şekilde. Organizasyon çok güzel. Geçen sene de katılmıştım. E, Rize halkının yoğun bir ilgisi var. E, burada bu işi organize eden insanların da yoğun bir emeği var. E, gündüz öğrenciler geliyor, akşam da aileler geliyor. Hafta sonları da çok kalabalık oluyor. E, civar illerden de gelen katılımcı sayısı çok fazla. E, kitap fuarından memnunuz.